Evet, bugün size harika bir soğansız menemen yapıyorum. Bugün çok güzel bir soğansız menemen yapacağım. Çünkü ben soğanlı menemenden nefret ediyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Scarface'im büyük bir tartışma da konusu aynı zamanda biliyorsunuz. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Ben soğansız tercih ediyorum. Bugün ona göre güzel bir menemen yapmayı düşünüyorum. Önceliğimiz bol domates. Yani böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane falan büyük, şu an şuradan görünüyor herhalde. 5 tane falan büyük domates aldım. Bunları güzelce yıkayacağım şimdi. Aa, harika koku geldi domatesten. Sonra bunları robottan geçireceğim. Biberlerimi de içine atacağım. Güzelce pişireceğim. Bu benim YouTube için üretmeye çalıştığım aslında ilk videom olacak. O yüzden çok nasıl yapmam gerektiğini ya da ne söylemem gerektiğini çok iyi bilmiyorum. Videoyu izledikten sonra siz derseniz ki şöyle yap, böyle yap, mutlaka hepsini değerlendireceğim. Standart bir ev hali, standart bir menemen, bir özelliği yok. Batu'ya tattıracağım. Batu benim eşim. Şimdi geldi. <laughs> O da temizlik yapıyor şimdi içeride. O az önce benimle bir şeyler konuşuyordu. Ben konuşuyorum, o da yapıyor. Domatesler yıkandı. Saplarını ayırıyorum. Domateslerimi şöyle dörde böleceğim. Rahat bir şekilde. Ay. Robottan geçmesi için. Uzun zamandır böyle bir projem var. Ama bir türlü kendime güvenip de buna başlayamıyordum. Yani güvenmeyi de geçtim aslında. Yani beni kim niye izlesin düşüncesi var biraz. Bence her işe başlarken bu tarz özgüvensizlikler olabiliyor. Hem bu şekilde kendi özgüvensizliğimi geliştirebileceğimi düşünüyorum. Hem de bu şekilde belki bir kahvaltınızı renklendirir ya da ne bileyim bir akşam yemeğinizi. Böyle şey aklıma geliyor şimdi bunları yaparken. Çocukken annem bir şey yap dediğinde böyle kendi kendime program sunar gibi yapardım. Şimdi yapamıyorum.
Şu şekilde iyice robotumdan geçirdim. Şimdi biberlerini ve tuzunu ekleyeceğim içerisine. Şimdi domateslerim geçti. Şu son kalan domatesi de ekleyeceğim. Çünkü yer kalmamıştı. Ben kimim birazcık ondan da bahsedeyim. Sonuçta izliyorsunuz ama neyi kimi izliyorsunuz? Ben Setenay. 36 yaşındayım. Evliyim. Çocuğum yok. 6 tane kedim var. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Mesleğim dansçılık. Konservatuvar okudum. Mimar Sinan'da. Modern dans bölümünü bitirdim. Şu sıralar breakingle ilgileniyorum. Breakdance'la ilgileniyorum. Bir dönem yarışmalarına girip milli sporculuk yaptım. Eşim de breakdansçı. Beraber çalışıyoruz. İşlerimizi genellikle birlikte yapıyoruz. Bazen soruyorlar hani zor değil mi falan diye. Hayır, hiç zor olmuyor. 2019 yılında evlendik. 2016'dan beri neredeyse bir fiil beraber çalışıyoruz. Aslında çok hoş da oluyor. Çok hoş oluyor hatta. Ya böyle tek başına video çekmek de aslında bayağı zor bir şey <laughs> bence. Düşündüğüm kadar kolay değil yani. Biberleri attım içine. 2 tane büyük biber attım. Şurada kalmış. Şu an burada da kedilerimden biri var. Şu an buradan bizi seyrediyor. Buradan beni seyrediyor yemek yaparken. Değil mi Scarface? Adı Scarface, en küçüğümüz bu. Evimizin en miniği. Şimdi ne yaptık? Baştan konu çok dağıldı. Domatesi attık. Biberi attık. İyice rondodan geçirdik. Şimdi 2 çay kaşığı tuz atacağım. Tuzumu attıktan sonra bir kere daha çeviriyorum. Belki 2 tane az olabilir ama şimdilik 2 tane atalım. Belki biraz da yumurtaya da koyarız. Şunları şöyle kenara ayıralım. Şöyle. Allah. Bakar mısınız nasıl oldu? Şimdi geldi sırada. Bunu tavamıza dökeceğiz. Çok az yağ koyacağız. Ve uzun bir süre pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi buraya yağımı ekliyorum.
Altını açacağım ama altını açtıktan sonra kızmasını beklemeyeceğim. Hemencik buradan domateslerimi döküyorum içerisine. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Şimdi o olurken şu kabıma da yumurtalarımı koyacağım. Biz biraz fazla yemek yiyen bir aileyiz. 2 kişilik şu an bu yaptığım. Çünkü hem spor yaptığımız hem de dans ettiğimiz için oldukça fazla enerji tüketiyoruz. O yüzden 2, 4, 6, 7 tane yumurta ekleyeceğim. Hatta bir tane daha koyayım. 8 olsun. Çırpıyorum. Uzun uzadıya çırpacağım. Çırpıyoruz efendim. Çırpıyoruz. Nasıl bir video çıkacağını gerçekten aşırı merak ediyorum bu arada. Yani daha önce bir kere YouTube videosu editlemeyi denedim. Ben de denemedim daha doğrusu, işte eşim denedi. Bizim Nine Cats diye farklı bir kanalımız var. Onda da hip hop kültürüyle ilgili içerikler paylaşıyoruz. Daha yeni paylaşmaya başladık onu da. Ama ben daha böyle günlük, daha eğlenceli şeyler paylaşmak istiyorum. Çok güzel çırptım, artık yeter. Şimdi bir süre bekliyoruz ki domateslerimiz iyice çeksin. Ta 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 ta. Yemek arası niye dans olmasın? Menemenle ilgili bir tane püf noktası vereceğim. Domatesiniz aşırı iyi çekmeli. Yani domatesiniz çok iyi çekmeli. Dibinde kesinlikle su kalmamalı. Yani ben kimisi taneli falan yapıyor, keserek yapıyor. Ben öyle yapmıyorum. Bu şekilde daha çok seviyorum. Suyu çekecek. O yüzden biraz hafif bir orta yüksek bir ateşe alabilirsiniz. Yumurtanızı koyduktan sonra kesinlikle kısık ateşe almalısınız ve ağır ağır pişirmelisiniz. Bu benim taktiğim, yani yapmak zorunda değilsiniz tabii. Sonuca bakarsınız, beğenirseniz artık böyle deneyebilirsiniz. Şimdi ben bir ara veriyorum. Domateslerin pişmesini bekliyoruz. Domatesler piştikten sonra geliyorum. Şimdi domateslerim ne durumda onu göstereceğim. Bakın.
Şu anda domateslerim bu durumda. Şöyle biraz karıştırayım. Bakın hala bu oldukça sulu. Yani bu kadar suluyken altını kapatır da yumurtayı dökerseniz yumurtanın dibinde hiç hoş olmayan böyle su kalıyor. Ben de bunu hiç sevmiyorum ama gerçekten yiyemem yani menemeni. Böyle bütün suyu gidene kadar şimdi biraz daha pişireceğim. Belki bir tık altını kısayım çünkü sağa sola sıçramış hep. Birazdan bir daha geleceğiz. Bakın. Venüs. Tesla. Tesla. Ne yapıyorsun oğlum? Tesla. Ne yapıyorsun Tesla? Fırıldak. Fır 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 yapıyor. Bu da Venüs. Venüs. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Bu biraz şişko gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi yumurtamı döküyorum üzerine. Öf öf. <clears throat> Gerçekten harika bir menemen olacak ya. Şimdi iyice kısa aldım ocağı. En büyük ocakta bu arada. En büyük ocaktayım şu anda ama en kısıktayım. Burada da marifet dibini tutturmadan sürekli karıştırmak. Yumurtanın dibi tutunca da böyle tuhaf kokusu oluyor. Onu da sevmiyorum. Yani sırf bu sebeplerden dolayı menemen yemeyen varsa bence bu taktikle yiyecek diye düşünüyorum. Bakın bu arada size bir şey göstereceğim. Benim beslediğim bir martım var. Bakın. Kare kafa adı. Kare kafa. Kare kafa. Onu besliyorum sürekli. Bayılıyorum kendisine. Menemenimiz hazır. Şimdi menemenin son halini gösteriyorum. Hazır mısınız? Bakın kıvamına. Bu şekilde olacak.
Şimdi yemeğe geçiyoruz.
Bayağı iyi olmuş böyle. Elinize sağlık.
Ben de bunu duymayı bekliyordum.
Bayağı beğendim.
Normalde sevmiyor musun menemen?
Yo, seviyorum.
Tuzu nasıl?
Ben çok iyiyim. Mesela ben çok yemek seçiciyim ama beğendim.
Güzel olmuş, evet. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Mesela ben acı seviyorum. Bu çok okey. Çok güzel.
Hiç acı değil aslında. Hiç koymadım.
Değil mi?
Sanki biraz acılık var ama biber bir tık acıymış demek ki.
Ay, çok güzel.
İçine övgüleri aldım.
Ben
Kapatıyorum artık. Menemen çok güzeldi. Afiyetle yiyoruz.